Film Dizi Analiz kanalına hoş geldiniz. Bugün Eşref Rüya dizisinin finalinden 3 yıl sonrasına, hayal gücümüzle bir yolculuk yapıyoruz. Bu bir analizden öte, zamanın ruhuna sıkışmış karakterlerin yeniden çözümlemesi olacak. Eşref, bir zamanlar her şeyi kontrol eden adam, artık kontrolsüz bir hayata sığınmış durumda. 3 yıl önce ortadan kaybolduğunda ardında sadece sorular bıraktı. Şimdi Karadeniz'in sisli kıyılarında, küçük bir kasabada yaşadığı söyleniyor. Sessiz, izole ve kendi gölgesiyle barışık biri haline geldi. Onu asıl kaybettiren şey, bir başkasının ihaneti değil, kendi iç savaşıydı. Geri döner mi? Belki. Ama bu kez, aynı Eşref olmayacak. Rüya, ismi gibi karmaşık bir karakterdi. Sevgiyle kaybın arasında gidip gelen bir köprü gibiydi. Eşref'in yokluğu onu İstanbul'dan uzaklaştırdı. Ama aslında o uzaklaşmak istediği şey şehir değil, anıların ağırlığıydı. Bodrum'da kurduğu danışmanlık merkezinde başkalarına yardım etmesi, kendi içindeki kırıklığı iyileştirme çabasıydı. Ama hala uykusundan bir ismin yankısıyla uyanıyor, Eşref. Mahir, o suskun adam, şimdi yazıyor. Kelimeleri sessizlikten doğuyor. Gördüğüm rüyalar ve gerçekler, sadece bir anı kitabı değil, bir arayışın güncesi. En dikkat çekici satırı, bir gün herkes kendi Eşref'ini arayacak. Bu sadece bir kişi değil, belki de herkesin içinde kaybettiği bir parçanın sembolü. Çiğdem ve Kadir. Çiğdem artık savcı değil, adaleti sistemde değil, sokakta arıyor. Bir sivil toplum kuruluşunda çalışıyor. Kadir ise geçmişin yükünü sırtından attı. Yetimler grubunu dağıttı çünkü anladı ki, gerçek özgürlük geçmişi sahiplenmek değil, onu serbest bırakmaktır. Elif, artık o küçük kız değil. Üniversitede psikoloji okuyor. Hayatının dönüm noktası sorulduğunda hep aynı cevabı veriyor, rüya sayesinde kendimi anladım. Bu söz bile rüyanın etkisinin hala ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. 3 yıl geçti. Bazı hikayeler sona erdi ama içimizde hala yaşamaya devam ediyorlar. Çünkü bu dizi sadece olaylar değil, duygular üzerine kuruluydu. Ve bazı duygular hiç eskimez. Konuşma Balonu videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmayı, abone olmayı ve senin için en unutulmaz karakterin kim olduğunu yorumlara yazmayı unutma. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve rüyanızın izini kaybetmeyin.